Bugün ilk defa Nita oynuyoruz. Daha öncesinden bir bakmıştım öyle ama şu an ilk defa sayılır. Yani oyuna giriyoruz. Ayı tippers mippers atıyor. O ne lan, diken mi gül mü? Oha oha oha. Oğlum ne oldu oyuna? Salak ortada kaldı. <laughs> Bu orta muhabbet biraz sıkıntıymış ya. Niye ortada kalıyorsunuz lan? Biri öldü. Oo, ikisi de ölmüş. Şimdi ikisi ortaya geçti. Oğlum ortaya geçen ölüyor işte. Geçmeyin.
Dur kardeşim, geçme.
Yat oğlum aşağı. Easy bir maç oldu. Easy, çok easy. Ne oluyor? Ah be, çuf çuf dayı vuruyor bize. <laughs> Öldü. Ortaya girsin de ayıları atacağım kafalarına. Oha. Ayı saldır oğlum. Aslanım benim be. Lan gene bana kili kalmadı.
Ağlama hadi oyna.
Haydi yumurtadan güzel süper ender. Destansı. <laughs> Lan bari simgeyi değiştirek o zaman ya. Biga biga bu. Zing. Tamam, biri bayılttı onu. Güzel, ben öldürdüm onu, iyi oldu. Hayır hayır, diken mi gül mü? Zing at oğlum, yap. Oğlum hepsini kestiniz ya. Hadi Tippers. Haydi Tippers koş. Hepsini öldürdüler. Haydi bakalım, haydi neredesin? Oğlum nereye sıkıyorsunuz lan? Aha. Bizim çocuk yamuldu. Tamam, birini bayılttım. Oğlum ben de öldüm ama ya dede. Yapma! At oğlum şu duvar arkasından vur işte orada. Oğlum atsana oraya, ne yapıyorsun? Heh. Oğlum. Üçü de, iki tanesi de uzakçı. Bizim çok girmememiz lazım. Benim niye ulti dolmuyor? Ben burada beklerim abi. Bassana abi. Tek atıyor.
Öldü bir tane de uzakçıları kaldı bunların. Oğlum hadi vursana şunu ya.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Aha. Güzel patladı bari. Evet bir maç daha vardı. <laughs> Ben de kazanıyor zannediyorum da. Ulti attı. Benim menzil o kadar uzun değil ya. Adamların nişancı ya biraz uzun. Hayır. Ulti için bekliyorum. Çok güzel. Tamam. Hayır. Tın tın tın. Bir o mu kaldı? Hadi oğlum saldırın. Hadi lan demir açın. Yat oğlum aşağı haydi. Oy. Birebir. Bizim diğer çocuk öldü mü? Diğer çocuk da koşarak gidiyor adamların üstüne. Dur oğlum bir gitme gitme. Bekle şurada biraz kapışa.
Yok.
Kaybettik işte. Böyle oynarsanız kaybederiz. Güzel lan. Helal lan sana. Çok güzel. Keskin nişancı gibi vurdum onu. Çok güzel. Canım çok azaldı ama kestik yani.
Tamam kardeşim.